Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kurutulmuş biber dolması tarifini hazırlıyorum. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Biberleri 5 veya 6 kişilik hazırlıyorum. Kişi sayısına göre 3'er tane veya 2'şer tane biberleri geniş bir kabın içerisine alıyorum. Biberleri kayınvalidem köyde kuruttu. Günlerce güneşin altında içerisine bolca vitamin hapsetti. Ellerine sağlık, gerçekten çok özenle kurutmuş ve hazırlamış. Ben hemen biberlerin yüzeyini geçecek kadar ılık su ilave ediyorum. Ardından üzerini kapak yardımı ile kapatıp hiç suyunu değiştirmeden bir gece boyunca bekleteceğim. Gündüzden hazırlayacaksanız eğer biberleri 4 veya 5 saat öncesinden ılık suda bekletebilirsiniz. Aradan bir gece geçti, biberler çok güzel bir şekilde yumuşadı ve acı suyunu tamamen dışarıya saldı. Hemen sizlere şöyle ne kadar güzel yumuşadığını göstermek istiyorum. Gerçekten pamuk gibi oldular. Ben biberleri birkaç defa daha soğuk su ile yıkadıktan sonra hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Bu arada biberleri yıkarken çok fazla zedelemeyelim. Birkaç defa üzerinden soğuk su geçirmemiz yeterli olacaktır. Geniş bir kabın içerisine 1,5 su bardağı pirinç ilave ettim. Üzerini geçecek kadar ılık su ilave ettikten sonra 10 dakika dinlenmesi için bir köşeye kaldırdım. Ardından iç harcı için 2 adet orta büyüklükteki soğanı ince ince doğruyorum. Soğan miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kurutulmuş biber dolmasının içerisine soğanı ve sarımsağı çok yakıştırıyorum. Ne kadar çok kullanırsak o kadar lezzetli olacaktır. Bu arada ben dolmanın içerisine et kullanmadım, kıyma kullanmadım. Sizler kıyma kullanabilirsiniz. Yalnız kurutulmuş biberler zaten et tadında o kadar lezzetli oluyor ki inanın sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. 2 adet orta büyüklükteki soğanı ince ince kıydım. Ardından 8-10 adet sarımsağı da yine ince ince kıyıyorum. Bu arada yarım demet maydanoz kullandım. Yine maydanoz miktarını sizler damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz hiç kullanmaya da bilirsiniz.
Pirinci 10 dakika boyunca ılık suda beklettim. Birkaç defa soğuk suyla yıkadım ve süzdüm. Hemen ardından geniş boy tavanın içerisine yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı ilave ediyorum. İnce ince kıymış olduğum soğan ve sarımsakları da ilave ettikten sonra tavayı ocağa alıyorum. Orta ateşte soğan ve sarımsakları hafif diriliği kaybolana kadar kavurmaya devam ediyorum. Soğanları ve sarımsakları çok fazla yakmayalım. Hafif diriliği kaybolması yeterli olacaktır. Birkaç saniye boyunca kavurmuş olduğum soğanların üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Sade domates salçası kullanmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası da kullanabilirsiniz. Soğan ve salça tamamen birleştikten sonra üzerine pirincini ilave ediyorum. Yine birkaç saniye boyunca kavurmaya devam ettikten sonra baharatlarını ilave etmeye geçeceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığına yakın toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığına yakın sumak ve 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tüm baharatlar birleşene kadar kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Üzerine ince ince kıymış olduğum maydanozları, 1,5 tatlı kaşığına yakın naneyi ilave ediyorum. Ben kuru nane kullanıyorum. Sizler dilerseniz birkaç yaprak taze nane de kullanabilirsiniz. İç harcı da artık hazır olduğuna göre hemen doldurma işlemine geçebiliriz. Bu arada birkaç tane yıpranmış biberler parçalandı. Hemen tencerenin tabanına seriyorum. Gerçekten büyük emek var. Özenle kurutulmuş biberleri ziyan etmek istemiyorum. İçerisindeki vitaminin diğer biberlere geçebilmesi için yıpranmış biberleri tabana serebilirsiniz. Hemen bir adet biberi aldım. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde yumuşadığı için kolaylıkla içerisini iç harcıyla dolduruyorum. Ağız kısmını çok fazla doldurmayalım. Pirinçleri uzun süre pişirmediğimiz için içerisinde de şişecektir.
Biberlerin ebatına göre birkaç tatlı kaşığı iç harcından ilave ediyorum. Ağız kısmını sıkı bir şekilde kapatıp tencerenin içerisine diziyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Biberlerin vitamin değerini kaybetmeye hiç gerek yok. Kaynar suda bekletmeyelim veya kaynatmayalım. Bir gece öncesinden ılık suda bekletmeniz yeterli olacaktır. Biberleri doldurdum, tencereye dizdim. Üzerine göz kararı tuz ve zeytinyağı gezdirdikten sonra suyunu ilave ediyorum. Kuru dolmanın olmazsa olmazı zeytinyağıdır. Kurutulmuş biberler ve zeytinyağı bir araya gelince gerçekten et lezzetini alıyor. Bu yöntemle yaparsanız eğer içerisine kıyma veya et kullanma gereği duymayacaksınız. Tarifime çok güveniyorum. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Sizlerin de gördüğü gibi hafif üzerine geçecek kadar su ilave ettim. Hemen tencereyi ocağa alıyorum. Biberler kaynamaya başladıktan sonra ocağın ısısını en kısık ateşe getirip 45 dakika boyunca bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. En kısık ateşte 45 dakika içerisinde pişecektir. Biberler piştikten sonra yarım saat dinlendirip servis yapabilirsiniz. 45 dakika boyunca biberleri pişirdim, yarım saat dinlendirdim ve hemen servis için hazırlıyorum. Üzerine eklemiş olduğum suyu tam dengede geldi. Sizler lütfen kontrollü pişirin. Eğer suyu eksikse üzerine çok az miktarda daha kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Biberler çok güzel bir şekilde pişti. Sizlerin de gördüğü gibi asla dağılma olmadı. Kısık ateşte 40 veya 45 dakika boyunca pişirmemiz yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi kurutulmuş biber dolması servis için hazır. Hemen sizlere bir de yakından içerisinin ne kadar güzel yumuşacık olduğunu göstermek istiyorum. Biberleri bir gece öncesinden ılık suda beklettiğim için oldukça yumuşaktı. Pirinçleri de 10 dakika boyunca ılık suda beklettiğim için gerçekten muhteşem bir şekilde pişti. Şöyle bir de çatalımın ucuyla hemen sizlere yakından pirinçlerin tane taneliğini göstermek istiyorum. Kısık ateşte pişirdiğim için yavaş yavaş piştiği için içerisini tamamen çekti ve pirinçler tane tane dökülüyor. Önemli püf noktalarına dikkat edildiği takdirde muhteşem bir tarif hazırlıyoruz.
Kurutulmuş biber dolmasının olmazsa olmazı naneli yoğurttur. Yanında bol naneli yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Yine sizlerle birlikte tadına doyumu olmayan kurutulmuş biber dolması tarifini hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.